Abi aldım abi sana.
Tamam, devam et. Yürü.
Ben de gidelim.
İl Milli Eğitim Müdürlüğü ile yapmış olduğumuz görüşmeler sonucunda Malatya Kantin İşletmecileri Esnaf Derneği olarak ilimizde hizmet veren tüm kantinlerde bugünden itibaren katil İsrail ürünlerini ve İsrail'e destek veren firmaların ürünlerine boykot kararı almış bulunmaktayız. Zulüm bizdense biz, bizden değil diye devam ediyoruz. Bu uygulamada bize destek veren tüm üyelerimize, İl Milli Eğitim Müdürümüze teşekkür ediyoruz. Bir ayı aşkındır süren bu savaşta mazlum Filistinlilerin yanında olma kararı aldık. Bir nevi biz de karınca misali su taşımak istiyoruz. Malatya merkezde başlattık. Bunun daha sonra devam edeceğini, diğer ilçelerimizde ve diğer illere de örnek olacağını düşünüyorum. Biz ekonomik olarak bunlara destek verirsek bunların zulmü devam edecek. O yüzden biz de bunlara bir yerden dur dememiz gerekiyor. O yüzden biz de böyle bir karar aldık. İlginiz için teşekkür ederiz.